Mutluluk tanımınız nedir ve insanlar neden mutsuz? Mutlu olmak için ne yapmalılar?
Şimdi mutluluk dediğimizde sürekli bir iyi olma halinden bahsediyoruz ama genel anlamda hayatın içine yayılan mutluluk bütün duyguları kabul edebilmekten de geçiyor.
Bravo.
İşte bu bütün duyguları kabul edebilme yeteneğini geliştirebilirsek, çünkü biz hep olumsuz diye nitelendirdiğimiz duygular var.
Bravo, çok önemli.
Aslında duygunun olumlusu ya da olumsuzu yok. Duygu içimizden oluşan bir histen bahsediyoruz.
Duygudur yani, evet.
Ve bu his az önce de dediğimiz gibi bize bir şey anlatmaya çalışıyor. O yüzden bize o anda iyi hissettirmiyor olsa bile bir mesajı var. Bu mesajı alırsak bizi yine iyilik haline taşıyacak. Bunun farkında olabilsek aslında her duygudan çok daha kolay geçebileceğiz. O savaşma hali mutsuzluk yaratıyor. Yani her durumda biz duyguyla savaşıyoruz, yeri geliyor trafikle savaşıyoruz, hava durumuyla bile savaşabiliyoruz. İşte eğer böyle bir bakış açısındaysak hayata karşı orada mutlu olabilmek hiçbir zaman kolay değil. Önce içeride bir barış ilan etmemiz gerekiyor bizim. Her türlü durumda bizim hayattaki amacımız hiçbir zaman zorlukla karşılaşmamak olmamalı. Zorlukla karşılaştığımda ben kendi donanımımın farkındayım. Elimden geldiğince bunu yönetmeye çalışırım ve olduğu kadar yeterli, bu kadarı kafi diyebilmeliyim. Biraz birçok insanda mükemmeliyetçi de bir yapı var. Bunu da görüyorum. Özellikle mesela evlilik ilişkilerini, boşanmaları konuştuk. Özellikle ebeveynlik rollerinde de mükemmel anne olma, mükemmel baba olma, bunlar da çok fazla
Çok önemli bir nokta bu, çok önemli. Çocuğu yarışa sokma, değil mi? Yarışa sokma.
çok fazla insanların üstlendiği roller. Şimdi bu kadar mükemmeliyetçi bir yapının içinde aslında hayatın içinde mükemmel diye bir kavram yok. Bir şey bana göre güzel, size göre çirkin. Bana göre eksik yanı var, size göre oldukça tam olabilir. O yüzden de mükemmel hiçbir zaman ulaşılamayacak bir kavram olduğu için insan hep arkada kalmış, yetersiz, eksik hissediyor. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Hayatın içinde 10 üzerinden 10 puanı hedeflemek yerine 10 üzerinden 7-8 puanı kabul edip üzerinde bir yere çıkıyorsak ne mutlu diyebilmek lazım. Altında kalıyorsak da ben biraz daha galiba çaba gösteririm diyebileceği bir potansiyel yaratırsa insanlar kendileri için sanki oradaki kavga da biraz azalacak. Sanki bu kavganın temelinde yeterli olanı kabul etmemek var. Yani biz hep daha fazlasını istiyoruz.
İşte bu, işte bence yani düğüm noktası, püf noktası bu.
Hı hı.
Yani yetinmeme. Hep daha fazlasını isteme.
Hı hı.
Her şeyden daha fazlasını isteme.
Hı hı. Aslında o fazlaya ihtiyacımız var mı? Bu alanda, bu her alanda da aslında böyle.
Ha, ihtiyacımız var.
Mesela ekonomik koşullar aslında geçimine, lüks yaşantısına yetiyor ama daha lüksü var. O yüzden bir yerde yetersiz hissettirebiliyor. Ya da anne babalık, aslında çocuk o aile yaşamının içinde çok mutlu ama biraz daha iyi olsun çabası işin içine girebiliyor. Ya da günümüzde güzellik kavramı böyle. Artık estetikler vesaire o kadar çok başvurulan şeyler olmaya başladı ki, çünkü siz aslında yeterince güzel olabilirsiniz kendi içinizde ama hep daha güzel olan var ve bu göz önünde vurgulanıyor. O yüzden hep insana bir yetersiz hissettirme hali de var. İşte burada mesajı doğru okuyabilmek de önemli. Evet, bize bir şey sunuluyor ama bu benim ihtiyacım olarak mı bana sunuluyor?
Yoksa ben elimde olanla mutlu muyum? Bundan bu yeterli olduğunu hissediyor muyum? Şimdi belki yeterli orada altını kırmızı kalemle çizmemiz gereken bir kelime olabilir.
Evet. Şimdi şunu görüyorum. Kıyaslama bence herhalde Einstein'ın o görelilik teorisi çok değerli bir teori.
Hı hı.
Herkesin bunu araştırıp okumasını diliyorum.
Hı hı.
Çünkü çok da aslında anlaşılması çok da basit değil. Yani diyelim ki biz yolda gidiyoruz. Hayatı hayat olarak düşünün yolda gitmeyi.
Hı hı.
80'le gidiyoruz, 70'le gidiyoruz, 60'le gidiyoruz. Yanımızdan bir araba 90'la geçti.
Hı hı.
Sonunda kendinizi kıyaslarsanız siz geriye gidiyorsunuz demektir.
Hı hı.
Geriye doğru gidiyorsunuz. Ama kıyaslamazsanız gidiyorsunuz demektir.
Hı hı.
Yani bu o kıyaslama bence insanları geri bırakan, hep bir yarış halinde olmak.
Hı hı.
Sosyal medyada bunu aslında körükledi.
Hı hı.
Ya sosyal medyada işte hatta kadının bir tanesi aradı beni. Dedi ki ya ben de komşumu dedi orada görüyorum sosyal medyada. Ne kadar mutlular. Devamlı işte pasta yiyorlar. İşte doğum günü kutluyorlar falan. Biz dedi tartışıyoruz dedi.
Hı hı.
Hatta çok enteresan. İkna etmeye çalışıyorum. Eşiyle çünkü sorun yaşamışlar. İşte eşi beni aramaya karar vermişler. Sonra dedi ki bana gerçekten onların da mutsuz oldukları zamanlar oluyor mu? Yemin eder misiniz dedi. <laughs> Ya yemin edebilirim dedi. Çünkü insanız. Hayat zaten böyle düz bir çizgi değil. Kalp grafisi böyle değil mi? Şöyle çalışır.
Hı hı.
Hayat da böyle inişli çıkışlı. Yani dolayısıyla evet buyurun.
Bu arada bunlar seanslara da çok fazla yansıyan konular. Mesela şimdi insanlar gerçekten sosyal medya fenomeni dediğimiz bilinir, ön plana çıkan kişiler var ve hayatlarının sürekli mutluluk içinde, lüks içinde, işte sürekli gezdikleri, çocuklarıyla mutlu oldukları tabloları gösterdikleri biçimde akıyor. Ama bir de bunun arkasında olan gerçek var ve bizzat aslında medyaya dahil olmuş olan insanlarla da çalıştığım için bir danışanım mesela çekimden geliyor. Bu aslında bir kurgu. Eve profesyonel çekim ekipleri geliyor, kızıyla pasta yaptığı bir anı çekiyor mesela. Orada çok mutlu bir tablo var. Aynı gün bana gelen danışanım bu tabloyu bilmeme rağmen örnek veriyor. Mesela takip ediyorum diyor, insanlar çocuklarıyla ne güzel iletişim halinde, biz bunu yapamıyoruz. Diyorum ki bunların arkasındaki tabloyu biliyor musunuz? Aslında orada profesyonel bir ekip var.
Ha.
Çocuk orada pasta yapmak istemiyor, ağlıyor ama ikna ediyorlar bir şekilde tekrar sahneye çıkması gerekiyor. Aslında bir sahne kurgulanıyor. Tabii ki herkes için bu böyledir diyemeyiz ama bunun böyle aktığı çokça senaryo var. O yüzden
Ya da bir andır o. Bir an. Yani 10 dakikalık 15 dakikalık bir an.
Hı hı. Hı hı.
Yani 24 saat pasta kesmiyorlar yani.
Hı hı.
<laughs> Yani o bir an. Daha sonra onların üzüntüleri oluyor, acıları oluyor değil mi?
Hı hı.
Hüzünler oluyor. Yani insanın bu duygularıyla işte gene duyguya geliyoruz.
Hı hı. İşte sosyal medya aslında bu noktada bir sahne, bunu atlamayalım. Şimdi hepimiz evde otururken fotoğrafımızı çekelim paylaşalım demiyoruz ama bir yere gittiğimizde ne güzel manzara, bunun fotoğrafını çekelim paylaşalım diyoruz ve o anda evde oturan başka birini olumsuz etkileyebiliyor.
Bir sahne, bir sahne, hayatın bir sahnesi. Evet.
Ama belki dediğim gibi sadece bir anı paylaştı, o an kendi hayatının içinde de oldu, bu akışı kaçırabiliyor insanlar.
Onu kaçırabiliyor. Bence zihin herhalde filtreleme de yapıyor. Bazı